Bir seyirciler bir diğer gündem maddesiyle bültenimize devam ediyoruz. 21. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali bu sene pandemi nedeniyle buruk geçti ama festivalde Anadolu'nun geleneksel halk oyunlarından uluslararası dokunuşlar Taksim Meydanı'nda sergilendi. Renkli görüntüler vardı. Ama 21. Uluslararası İstanbul Büyük Çekmece Kültür ve Sanat Festivali bu sene pandemi nedeniyle buruk geçti. Festival bu sene Taksim Meydanı'nda yapıldı. Önce Cumhuriyet anıtına çelenk bırakıldı. Daha sonra Anadolu coğrafyasından uluslararası halk oyunları meydanda sergilendi. Geleneksel oyunlardan uluslararası dokunuşlara uzandı festival. Pandemi nedeniyle festivale katılamayan ülkeleri Türkiyeliler kostüm ve bayraklarıyla festivalde yaşattı. Ben Kolombiya'yı temsil ediyorum. Ee, ve çok mutluyum. Çok renkli bir kıyafet. Tıpkı Türkiye gibi, tıpkı İstanbul büyük çekme. Ee, ben Bosna Hersek'i temsil ediyorum. Elimdeki bayrak da Bosna Hersek bayrağı. Koronavirüs salgınından dolayı daha çok Türkiye'de işte bizim milletimizle beraber yapılan bir festivale dönüştü uluslararası bir festivaldi. Neler hissediyorsun? Esasında bu sene festival e, bu anlamda biraz buruk fakat e, biz bu sene 21.si bu sene temsil 20.si olacak. Etkinlikte konuşan Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, dünyanın en iyi festivali ödülünü aldıklarını ve pandemi sürecinde bunun daha anlamlı olduğunu söyledi. Dünya Festivaller Birliği Siyof ve Fidaf bizi gönülden kutladı ve festival dünyada hiçbir yerde yapılmadığı için 21. Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ne en yüksek değerdeki ödülü vermeye karar verdiler. En anlamlı ödül çünkü dünyada hiçbir festival yapılmıyor. Biz bir günlük tam bir festival yapıyoruz. Ee, yaşadığımız ortama göre senfoni orkestrasının müziği, kent orkestrasının müziği ve denizin içerisinde büyük şehrin yapacağı olan muhteşem bir görüntü tamamı Covid-19'da mücadeleyi ortaya koyuyor.